Ki bunu da sizin yaşlarınızda buna alışmak gerçekten çok önemlidir, değil mi? Neden çok önemlidir?
Çünkü dişimizi çekmek için.
Çok güzel. Çünkü dişlerimiz bizi, çünkü yediğimiz şeyleri öğütmek, midemize gitmeden önce onları küçük parçalara ayırıp midemizin görevini biraz daha hafifletmiş oluyoruz.
Sağlamak için.
Değil mi? Evet. İyi beslenen çocuklar, güzel beslenen çocuklar sağlıklı olurlar. İyi beslenmek için de
İyi beslenmek için.
iyi ve güzel dişlere sahip olmak lazım.
Dişlerimizi fırçalamak için. Evet.
Evet.
Dişleri fırçalamak için.
Onun için de dişlerimizi elimizden geldiğince
Evet.
en iyi şekilde temizlememiz lazım.
Evet.
Günde en az iki defa. Değil mi?
Evet, evet, evet. Çok doğru.
Evet. Çok güzel. Şimdi gelelim kliniğimize. Kliniğimizde işte bir tane hasta koltuğumuz var. Bu hasta koltuğunda
Benim diş fırçası.
Bugün tedavi yok. Kim, kim oturmak ister?
otur Aysun.
Sadece inceliyoruz.
Otur Aysun. Evet. Hasta koltuğumuzda ben diş hekimiyim. Ablanız da hastamız. Değil mi? Ne yapıyoruz? Bizim de temiz çalışmamız lazım. Bu çok önemli. Çünkü büyüdüğümüzde bunun önemini daha çok anlayacaksınız.
Çünkü eldivenleri takmalıyız.
Ön, evet. Önce, önce eldiven takarız. Neden eldiven takarız? Çünkü sizin ağzınıza çıplak ellerle, çıplak ellerle şey yapmak, e, dokunmak çok da iyi bir şey değil.
Doktor eldiveni takmalıyız. Çok kötü.
Onun dışında maske takarız. Onun dışında da muayene takımı dediğimiz bizim el aletlerimiz var. Ki bunlarla ne yapıyoruz? Tedavi yapıyoruz.
Aa, ağzıma da.
Aynen öyle.
Evet.
Ben ne yaptım burada? Onu steril koşullarda tedarik ettim ve açtım. Tamam mı? Ondan sonra da hastamızı ne yapıyoruz? Bu işlem çok kolaydır.
Hasta mısın?
Çocuklara bu işin çok zor olduğunu söylüyorlar ama bu yanlış bir inançtır. Bakın ablanız çok uslu bir hasta. Onu da merak
Neden oraya sığmam?
Dişlerimizi fırçalıyoruz değil mi?
O zaman, o zaman bana bir söz vereceksiniz. Tamam mı? Evde dişlerinizi iki defa mutlaka fırçalayacaksınız. Tamam mı? Söz mü? Evet. Yemek aynen öyle. Aferin.